İnegöl'de polis ve zabıta ekipleri denetimlerini sıklaştırdı. 65 yaş üstü vatandaşların dışarıya çıkmaları yasaklanmasının ardından polis kimlik kontrollerinde bulunuyor. Dün gece 0.24 itibariyle İçişleri Bakanlığı tarafından yayınlanan genelge ile 65 yaş üstü ve ayrıca kronik rahatsızlığı olan vatandaşların ikametlerinden dışarı çıkmaları, park ve bahçe gibi açık alanlarda dolaşmaları sınırlandırıldı. Yasakların başlamasıyla polis ve zabıta ekipleri cadde ve sokaklarda devriyelerini sıklaştırdı. Sokakta şüphelendikleri kişilerin kimliklerini kontrol eden ekipler 65 yaş üstü olan vatandaşları uyararak evlerine gitmelerini istediler.
Şimdi dün hükümetin almış olduğu yaşlara yönelik 65 yaş ve üzeri şahısların sokağa çıkma yasağı var.
Heh.
Yaşları 65 altı olan vatandaşlara da durumu anlatan polis ekipleri hem kendi hem de diğer vatandaşların sağlığı için işleri acil değilse dışarıya çıkmamalarını istedi.
Öyle mi? 53 yaşında mı? Daha büyük gösteriyorsun sanki ya. Ondan dolayı mı? 53 doğru. 53 yaşındasınız. Doğru. 65 yaşındakilerin toplum sağlığı açısından dışarıda yasak.
Yasak.
O yüzden uyaracaktım.
Tamam. Tamam. Hadi iyi günler.
Sağ ol, iyi günler.
İnegöl'de polis ekipleri şüphelendikleri bir kişiye yaşını sordu. Vatandaş yaşının 65'ten küçük olduğunu ifade ederek ben 53 yaşındayım dedi.
Ne aramak
Polis ekipleri yaptıkları kimlik kontrolünde şahsın doğru söylediğini gördüler. Vatandaşa teşekkür ederek yolladı.
Yaş ve üzeri şahısların sokağa çıkma yasağı var.
Ben 53 yaşındayım. <laughs> 67, 67.
Öyle mi? 60 53 yaşında mı? Daha büyük gösteriyorsun sanki ya.
Evet. Abi ormanda çalışıyoruz ya.
Ondan dolayı mı? 53 doğru. 53 yaşındasınız. Doğru. 65 yaşındakilerin toplum sağlığı açısından dışarıda yasak.
Yasak.
O yüzden uyaracaktım.
Tamam. Tamam. Hadi iyi günler.
Sağ ol, iyi günler.
Bir başka vatandaş ise 65 yaşına girmesine 40 günün olduğunu belirtti. Polis ekiplerine aslında kimliğinde küçük vurulduğunu kendi beyan etmesiyle ekipler tarafından tutanak tutulup imza attırıldı.
Bence 25-26. Bana göre.
Ya bana göre 18, bana göre 18 de.
He. Yaş 65. Çek çek.
İyi 65 2 3 ayım var.
Yok, 40 günüm var.
40 günü ha.
Esasında geçti. 4 gün Mart'ın 18'i esas ana doğum anadan çıktığı zaman 18 Mart.
55 doğum, 55 doğru. Evet.
Anam derdi ki sen öyle bir havada doğdu ki fırtına eserdi derdi.
Evet.
Ben de yaptım şurada 4-5 günde, değil mi?
Evet.
Ya.
Ama genelde uyuyorlar. Teşekkür ediyoruz yaşlarımıza ama yine de şey var.
Yok, gece çıkmıyorum da şurada bayiye kadar gidiyorum.
Sizin daha 40 gününüz var.
Gündüz Ha, 65 bittikten sonra mı?
Sıkıntı yok şu an için. Aynen 65 yaş şeysi olarak daha 40 gününüz var çünkü.
65. Tabii buna göre 40 ama ötekine göre, anaya göre 4 gün geçti.
Aynen, aynen. Aynen. O zaman dikkat edeceksiniz. Aynen, aynen.
Yapılan uygulamaya herkesin uyması gerektiğini söyleyen şahıs, ben günde bir saat hava almak için çıkıyorum, ondan sonra eve gidiyorum dedi.
Ben çıkmıyorum kardeşim. Gece çıkmıyorum. Gündüz de şöyle yarım saat, bir saat dolaşıyorum. Şu kanepeler şey olmuş olsa, hani serbest olmuş olsa bir saat kadar oturuyorum, dönüyorum. Yoksa
Peki çıkanlara neler söyleyeceksiniz şimdi? Devlet uyarıyor çıkmayın diye ama.
dışarılara arkadaş büyüklerimize hani amirlere mamirlere uyuması lazım bana göre.
Ekipler gelen ihbarları titizlikle değerlendiriyor.